Selam, ben Emre. Bu videoda YKS nereye yerleştim bundan bahsedeceğim. Aslında bu videoyu çekmek için biraz uğraştım. Bu dördüncü çekişim falan. Biraz heyecanlıyım. O yüzden heyecanlıyım yani. Geç çektim aslında biraz videoyu. 8 saat 8'de açıklandı sanırım. Heyecanımı biraz bastırmak için biraz geç çektim açıkçası. Yoksa başka bir sebep yok. Bilmiyorum. Siz nereye yerleştiniz? Sizler nereye yerleştiniz? Çok da merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Artık tıp okuyacağım. Mutluyum bunun için. Hedefim buydu. İki sene yaklaşık bunun için çalıştım. Ve sonunda en azından istediğim üniversite bir tık daha olmasa bile yine de bölüm çok iyi. O yüzden memnunum. Balıkesir Tıp Fakültesi'ne yerleştim. Biraz kırık gibi gönlüm ama tam emin değilim çünkü uzak biraz Mersin'de olduğum için. Otobüsle gitmem gerekecek ve bu yaklaşık 10 saat bir yolculuk olacak ki ben otobüs yolculuğunu hiç sevmem. Ailem burada, sevdiklerim burada. Bilmiyorum ne yapacağım ama muhtemelen yatay geçiş deneyeceğim. İlk dönem sonunda. Tabii böyle bir şey varsa. İlk sene falan ne kadar okumam gerekir bilmiyorum ama muhtemelen yatay geçiş deneyeceğim. Öyle Balıkesir Tıp Fakültesi. Belki aynı yeri kazanan vardır aranızda. Tanışabiliriz yani oralarda. Denk görürsek. Bilmiyorum, bu şekilde heyecanlıyım. Bir daha ÖSYM işimiz kalmadı. Bu beni mutlu ediyor açıkçası. Çünkü dediğim gibi yaklaşık 2 senede çok fazla tempoda yoğun bir çalışma yaptım ve sonunda istediklerimi kazandım yani. Bu tabii ki de çok mutlu bir his veriyor insan ama bilmiyorum, çok uzak olması beni biraz tedirgin ediyor. Öyle yani. Ama en azından mutluyum tıp fakültesine gideceğim için. O şekilde normalde 17.592'di sıralamam. Paylaşmıştım zaten ama 14.000'lik yer geldi ve yaklaşık 3500-3600 kişi falan öne attı beni. Neden böyle oldu? Çok şaşkınım. Aslında tıpta biraz gerileme yani puanların düşeceğini tahmin ediyorum ama bu kadar fazla olacağını tahmin etmiyordum. Ben 5. tercihimdi Balıkesir. Ama yani hiç geleceğini tahmin etmiyorum çünkü 14.000 ve 17.000 ve 3500 kişi var arada ve hiç tahmin etmiyorum yani. O yüzden tahminim aslında Muğla falan gelecek gibiydi. Orası 16.000'di çünkü normalde her sene 1000-1500 falan oluyordu maksimum. Ama bu şekilde 3500 geldi. İyi mi kötü mü bilmiyorum. Hakkımızda hayırlısı olsun. Ne diyeyim, bu öyle yani. Siz nereye yerleştiniz? Sizler de çok merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Yerleşen varsa veya tekrar hazırlananlar, zaten onlarla konuşuyoruz. Dediğim gibi yorumlara yazarsanız sevinirim. Artık bir tıp fakültesi öğrencisiyim ve bu beni biraz heyecanlandırıyor açıkçası. Değişik duygular dediğim gibi. Öyle. Biraz dediğim gibi yani uzak olması sebebiyle biraz tedirginim çünkü 10 saat yolculuk hiç bana göre değil, çekilecek gibi değil. Nasıl gidip geleceğim hiç bilmiyorum. Muhtemelen e-kayıt yapacağım. Ve iki okul başlarında gideceğim Balıkesir'e. O yüzden Farklı bir tecrübe olacak benim için. Ailemi de özleyeceğim. Sevdiklerim burada, herkes burada. O yüzden biraz zorlayıcı açıkçası. Ama dediğim gibi muhtemelen ilk fırsatta yatay geçiş deneyeceğim Mersin Üniversitesi'ne. O şekilde umarım başarabilirim. Tıpı kazandıysam bunu da yapabilirim diye düşünüyorum. Kendime de güveniyorum. Bilmiyorum, umarım yapabilirim. O şekilde. 5. tercihim dediğim gibi. Çok fazla tercih yapmıştım. 23 tane tercih yaptım ve bilmiyorum. Garip duygular içerisindeyim. Artık tıp öğrencisiyim. Ve bu güzel bir şey. Balıkesir güzel bir şehir aslında. Tanıdıklarım birkaç kişiye sordum. Güzel bir şehir olduğunu söylediler. YouTube'dan da birkaç video izledim. Balıkesir tıp okuyan öğrencilerden falan. Güzel olduğunu söylüyorlar. Şehir güzelmiş. Sadece biraz ne bileyim uzakmış sanırım şehir merkezine. Ama yani yapacak bir şey yok artık. Bu saatten sonra değişen bir şey yok. Öyle. Balıkesir yazmasaydım Aydın geliyordu bu arada. Aydın beni daha mutlu ederdi sanırım. Çok yakın sıralamaları. Ama bilmiyorum. Gelmez umuduyla onun geleceğini hiç sanmadığım için silmemiştim ama neyse. <laughs> Çok uzattım. Bilmiyorum, heyecanlıyım yani. Mazur görün heyecanımı. O yüzden dediğim gibi böyle. Artık tıp öğrencisiyim. <laughs> O beni mutlu ediyor ama bakalım. Çok uzun bir 6 yıllık süreç var önümüzde ve dediğim gibi çok yüksek ihtimalle yatay geçiş deneyeceğim ama olsun. Yaparım yani. Kendime güveniyorum. Siz de yorumlara yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Öyle. Beğenin dostlar da videonuz biraz yükselsin ya. Mutluluğumuzu biraz artıralım, olmaz mı? Bence çok güzel olur. Dediğim gibi siz nereye yerleştiniz? Yorumlara yazın. Sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa yorumlara yazın. Cevaplayacağım. Budur bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.